Evet Yasin, uçan kuşlar hakkında ne söylüyorsun?
Uçuruyoruz abi, beklemedeyiz.
Hemen hemen her gün antrenman veriyoruz kuşlara. İşlerinde şu kuş yapar dediğin kuş var mı?
Sabunilerden ümitliyiz abi. Sabunileri kanatlarının çıkmasını bekliyoruz.
Şöyle bir mavi yöntemimiz var. Şu kuşa ne olduysa artık nazar geldi. Kuş kendi kendine kanadını kırdı. Yani yazık oldu hayvana, yani nazar geldi. Yani böyle bir kuş yoktu ya. Silip süpürüyordu. Nazar geldi, mecburen öyle kenara koyduk. İşte onun bir dişi ayarlayıp yavrusunu almaya bakacağız. Şöyle bir şey, sabunimiz var, kanatları çekik. Daha iki gün önce yumurtladı. Yumurtladığında çatıya bir kedi geldi. Lanet olası kedi nereden geldiyse artık. Şöyle görüyorsunuz. Allah'tan kurtarabildik. Kanadına hafiften bir yara verdi. Şöyle görebiliyorsunuz herhalde. Şu yavru çakmakta uçuruyoruz. Daha yeni yeni kovalıyoruz. Allah nasip ederse iyi bir iyi şeyler bekliyoruz o kuştan da. Ümidimiz var. Burası teras zaten, ee, burada yatıp uyuyoruz, kalkıyoruz. Öyle söyleyeyim. Çok ferah bir yer.
Evet, şöyle kulamız kısıyor. Gelecek. Kula zaten hazır bir kuş. Her gün antrenman veriyoruz o kulaya. Normalde teke aldığımız kuş. Bugün hep beraber uçuralım dedik. Çünkü yeni patlayan kuşlarımız vardı. Biraz nefeslendirsin kuşları. Şu, şu köşedeki sabuneye çok üzüldüm ya. Kanadına burada Allah'tan bir şey yok kanadında. Şöyle kuşlarımız yavaş yavaş iniş hazırlığına başlıyorlar. Yaklaşık bir yirmi dakikadır uçuyorlar. Malum hava da sıcak. Evet, kuşlarımız inişe hazırlandılar. Şimdi topla uçurduğumuz için direkt terasa gelip baş yapan kuşumuz olmayacak büyük ihtimal. Ancak inmeye yakın baş yaparlar. İçlerinde bir yavru dumanlı var, yani daha yeni yavruluktan çıkma. Sıfıra kadar gelip dört beş takla koyup bir on metre on beş metre çıkıyor daha yeni yeni.
Ve burada her yer çatı olduğu için biraz kuş uçurmak zor oluyor. Yani yavru açısından her çatı gördüğü yere atıyorlar. Bakalım önümüz, yani bizim biraz da avantajımız var. Yani karşımızdaki binaları görüyorsunuz. Biraz açık alan. Arka taraf biraz sıkıntı. Binalar üst üste olduğu için yani bizim burada her yer yüksek. Yüksek binalara çok atıyorlar. Genellikle kuşlarımızı terasımıza indirmeye çalışıyoruz. Aç karnına uçuruyoruz. Şöyle yavaş yavaş inişe hazırlandılar. Evet, dumanlı erkek kızmış belli. Bu arada yani yeni yeni başladık kuşçuluğa, yani eski kuşçulardanız. Bayağıdır bırakmıştık. Teras müsait olunca, bizim normalde burada e, teras müsait değildi. Teras müsait olunca tekrardan başladık. Yani kuş sevdası öyle bir şey ki daha önceden bıraktık. Bizi tekrar heveslendirdi. Yani kuşlardan yani sevdiğin zaman kurtulamıyorsun. Yani kuşçuluk o kadar kötü bir şey ki. Yani bir yandan iyi bir şey. Bütün stresi, bütün şeyi burada atıyorsun. Kuşlarını da atıyorsun. Hafiften pırıltı veren kuşlar inişe hazırlanıyorlar. Böyle gördüğünüz gibi. Size inişlerini çekmeye çalışacağım da. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, şu dumanlı sıfıra kadar geliyor. Tek kötü yanı yani taklaya vurduğu zaman takladan çıkamıyor. Onu bir şekilde yani o met takla mesafesini açmamız lazım. Yani kuş taklaya girdi mi takladan çıkamıyor. Burada videoyu kesmek zorundayım arkadaşlar. Yine arayan var. Ama kula istediğim gibi şey performansı göstermedi ya. Bu kula oyunu bozdu ya. Yasin bu kula oyunu bozdu yani. Bir takla atmadan inmemesi lazım yani. Hava da sıcak, ben anlamadım yani. O kula niye öyle bir şey yaptı onu anlamadım. Başka yerleri baş yapmaya başladı. Ya bu kuşlar niye böyle oldu? Onu da anlamış değilim. Şöyle gördüğünüz gibi. Size inişlerini çekmeye çalışacağım da kuşların. Bir de akşam uçuracağız kuşlarımızı. Yasin gel de bak, kuşlar çok kötü kısmaya başladı. Gel böyle. Şuraya bak, başka yere baş yapıp duruyorlar, beni deli ettiler ya. Bugün niye böyle yaptılar kuşlar bilmiyorum.
Yasin, kuşların oradan çekil böyle. Gel bu tarafa. Kuşlar ürküyor. Şöyle bakın. Geldi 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 geldi. Evet. Daha yeni yeni yavruluktan çıkma. Yani yeni o kuşta ümidimiz çok var. Şöyle bakın, sıfıra kadar geliyor kuş. Dumanlı erkek. Şu an havadaki üç tane kuşumuz da dumanlı. Bu arada. Aralarında bir tane çok yaşlı kuş var. Onu normalde ben damızlığa ayırdım. Uçacak kuşum olmadığı için mecbur uçurmak zorunda kaldım. Normalde ben onu uçurmam. Çok güzel bir kuş. Size de zaten kapak fotoğrafı yaparım onu. Bakın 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 nasıl kısıyor, bakın bakın. Ekrem abi de güzel güzel yatıyor orada. Güneşin altında. Evet. Dumanlı erkeğimiz bir tanesi. Oyununu geldi yaptı. Bu terasın kötü bir özelliği, kuşlar buraya seferi yaptığı zaman en son inişleri çek ineceği zaman yani geliyor, başını yapıyor, taklasını koyuyor, çatıya, bizim çatıya atıyor. O kötü bir şey var. Bakalım bu yaz bu çatıyı komple açmayı düşünüyoruz. Şöyle Arap erkek yine rahat durmuyor. Bayağı kızmış. Şöyle dumanlı yavru inmeye yer arıyor, biliyor musun? Şu an şöyle gördüğünüz gibi sıfıra kadar geliyor. Hop. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, diğer dumanlı erkeğimiz. Şöyle leylekleri görüyor musunuz? Her yer leylek. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Havada patladı yine dumanlı erkek. Şu, şu kulamız, az önce uçurduğumuz kulamız taklasını koymadan direkt indi. Büyülü hayal kırıklığına uğrattı beni. Normalde öyle bir şey yapmazdı. Şurada arkada damızı ayırdığım bir kula var. Çok güzel bir kula. Görüyorsunuz. Dişi bir kula. Havada uçurduğumuz bir dumanlı erkek işte. Damızda ayırdığım kuş dediğim bir dumanlı var. Onu onunla eşledim. İşte altından gelen yavrulara bakacağız. Nasıl bir o baba dumanlıdan çok ümitli bir ümitliyim. Yani daha yeni yeni patlamış. Daha burada sökülmemiş çok kuş var arkadaşlar. Şu gördüğünüz sabuni, kanatları çekik. Şurada ayrı bir dişi sabuni var. O sabunilerin ikisi aynı soydan gelme arkadaşlar. Hemen hemen bir buçuk iki ay oldu yani. Tekrar kuşçuluğa başladım. Evet, tekrar kuşlarımız yükseldi.
Size inişlerini çekmek istiyorum kuşların da.
Şöyle bir pırıltı verse birisi var ya.
Şöyle bakın. Şu şeyler çok engel oluyor biliyor musun? Kolonlar çok engel oluyor. Kuşun gelişini bozuyor. Evet. Geldi. İşte bozuyor abi. Kuşun gelişini bozuyor yani. Şöyle gördüğünüz gibi. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Maşallah. Rahat bir otuz metre gitti. Bakın. Evet. İşte kötü yanı buranın, o kuş geliyor. Başa alıyor kendini, taklasını vuruyor oraya, direkt üstümüze atıyor çatıya. İşte o kötü. Yazın düşünüyoruz komple çatıya çıkacağız. O yavru, yavru dumanlı direkt sıfıra gelecek şimdi. Şöyle ya maşallah iyi yerden kısıp direkt. Zaten ikisi de yani bellemiş kendini, yani nereden kısacağını biliyorlar. Maşallah. Arkadaşlar boyu posu az önce damızda ayırdığım dediğim kuş hemen dişisinin yanına geldi. Zaten götünde hafiften çatalı açmış. Yumurtası götünde. Şöyle göstereyim ben size kuşu. Kuşun maşallahı var. Arkadaşlar şu kuşun maşallahı var. Çok yaşlı bir kuş bu. Yani dokuz yaşında var. Şöyle göstereyim size. Ama kuşun maşallahı var.
Ekrem abi buradan <laughs> günaydın demek istiyorum da uzanmış. Bir kırk beş dakika falan devirdiler herhalde bunlar. Öyle zannedersem devirdiler. Evet, inişe geliyorlar arkadaşlar. İşte. Şimdi arkadaşlar buradan alıyorlar, kendini salıyorlar, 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 böyle başa geliyorlar. Ama dumanlı yavrumuz daha çok yukarıdan ve daha geriden alıp geliyor. Size onu da göstereceğim. Maşallah var yavru dumanlının. Şöyle bir yanı, yanımızda bir çatı var. Allah'tan bu yan çatılarımızı atmıyor kuşlarımız. Genelde kuşlarımız bizim kendi çatımıza atıyorlar. Ama terasa atsalar daha güzel olur. Hayvanlar yoruldu. Evet arkadaşlar. Size yavru dumanlının inişini göstermek istiyorum da özellikle. Evet, bir an önce insinler. Akşama bir bir daha uçururuz. Şimdi bak o dumanlı kapatıp gelecek yavru. Bak.
Evet maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Diğer dumanlımızı attı. Diğer yavru dumanlımız kaldı. O şimdi çok ileriden kapatıp gelecek. Direkt o da inişe geçecek büyük ihtimal. Şu an iniş pozisyonlarını ayarlıyor. Bak bak nerede nereden kısıp geliyor bak. Evet, o da iniş pozisyonu hazırladı.